Bakın sevgili dostlar, son dönemde özellikle sosyal medyada yeni bir alışkanlık hızla yayılıyor. Sabah aç karnına zeytinyağı shot'ı içmek. Evet, küçük bir bardak zeytinyağını bir nefeste içmek artık birçok kişinin sabah ritüeli haline geldi. Peki ama bu gerçekten sağlıklı mı yoksa sadece bir moda mı? Zeytinyağı kuşkusuz doğanın en değerli yağlarından biri. İçeriğinde oleik asit, E vitamini ve polifenoller gibi kalp dostu maddeler var. Bu bileşikler damar sağlığını korur, kötü kolesterolü düşürür, iltihaplanmayı azaltır. Bazı bilimsel araştırmalar her gün düzenli zeytinyağı tüketenlerde kalp damar hastalığı riskinin yaklaşık yüzde on dört azaldığını gösteriyor. Ama işin püf noktası şu: zeytinyağını shot olarak içmek ile onu salatada, sebzede, tam tahıllarda kullanmak aynı şey değildir. Çünkü vücut bu yağı tek başına değil, diğer doğal gıdalarla birlikte aldığında çok daha iyi işler. Üstelik aç karnına içilen saf yağ bazı kişilerde mide yanması, safra kesesi ağrısı veya şişkinliğe yol açabiliyor. Ve unutmayın, her yağ gibi zeytinyağı da yüksek kalorilidir. Benim tavsiyem şu: zeytinyağını şifa niyetine değil, yaşam tarzınızın bir parçası olarak kullanın. Günde bir ila iki yemek kaşığı yeterlidir. Kaliteli, soğuk sıkım sızma zeytinyağı tercih edin. Yani sabah shot'ı yerine. Kahvaltıda, salatada, sebze yemeğinde kullanın. Çünkü doğa bize bu nimeti tat almak, şifa bulmak ve dengeyi korumak için verdi. Mideye bir dikiş atar gibi şot atmak için değil.